Bir konuğumuz var, değerli mi değerli, işinde usta, hocaların hocası olmuş bir hocamız var efendim. Ben hayran kaldım. Buraya geldiğimde gerçekten mest oldum. Ay hocam bu neymiş böyle dedim. O da
Şu an iki yerde görev almaktayım. Bir halk eğitimde hocalık yapıyorum. Bir de Karatay Komek'te hocayım. Adım Betül Öncel, el sanatları eğitmeniyim. Kağıt rölyef, takı tasarımı, ahşap dekoratif boyama, kağıt telkari, keçe.
Hocama bu yüzden dedim sabırlısınız diye. Şurayı kesmek mümkün mü sizce? Çok şirin ve sıcacık bir ortamdayız.
O kadar güzel fikirler çıkıyor, o kadar güzel şeyler ortaya çıkartıyoruz ki.
Emine Umur Kaymakçıoğlu'yla Tasarım Evi Pazar günü saat on birde Kontv'de.